Aybek, Aybek, hala burada mısın? Kaycı Dede hikayesine başlayacak.
Aa, soğuktan zamanı unuttum. Şuralara kilim örtüyordum. Birazdan sıcacık olur çadırın içi.
Kaycı Dede koca bir ateş yakmıştır şimdi. Gidelim de bir güzel ısınalım.
Hı hı. Sohbetiniz uzun sürecekse ben gidiyorum. Geldik, geldik.
Geldik, geldik.
<laughs> Hem çadırımızı hem kalplerimizi sıcak tutan bir eşyanın hikayesini anlatayım size. Çok eski zamanlarda bir gün soğuk çelik gibi sert, rüzgar insanların yürümesini engelleyecek kadar güçlüymüş. Çadırlar soğuk içeri girmesin diye üst üste halılar ve kilimlerle kaplanmaktaymış. Bu Türkmen halıların üzerindeki motifler çok önemliymiş. Her birinin bir anlamı varmış. Mesela koç boynuzu motifi, bereketi, uğuru, kısmeti, uzun ömrü ve kahramanlığı temsil eder. O gün obaya koca bir at arabasına yüklenmiş halılar gelecekmiş. Bu halılar obaların birbirine hediyesiymiş. Üzerlerindeki motifler de diğer obanın onlara karşı olan saygılarını ve sevgilerini belirtirmiş. Oba ahalisi bu halıları hem çadırlarının içini ısıtmak hem de günlük hayatlarında kullanmaktaymış. Ama Alkar ve kurnaz dostu Mortak ısınmak için bu halıları çalmışlar. Halıları götürüp mağaralarının etrafına sermişler. Hatta tuzaklarını da halılarla gizlemişler. Onlar ısınmış ama oba ahalisi çadırlarının içinde üşümeye, zorlanmaya başlamış. Bunu duyan obanın yiğitleri durur mu? Hemen yola koyulmuşlar.
Bu soğuk rüzgarlar obamıza ulaşmadan halıları kurtarmalıyız. Hazır mısınız? Ben hazırım.
Her zaman.
Halıların yerini nasıl bulacağız? Çok üşüdük. Üstelik hava gittikçe soğuyor.
Nasıl, nasıl? Mutlaka bir yolu vardır. Düşünüyorum. Aha! Günçiçek, haritayı çıkarır mısın?
Tabii. Her yer kar. Buradaki çizimleri etrafa benzetemiyorum ki.
Hmm. Hmm. Anladım. O önemli değil.
Hı?
Hmm.
Hı? Ee?
Biz kayadan geldik. Hmm. Şurası doğuysa, şurası batı. Buldum. Alkar'ın ini kuzeyde. Biz batıdan geliyoruz. Şuraya doğru gitmemiz lazım.
Hı? Hı? Ama birazdan tipi başlar. Nasıl takip edeceğiz? Ayrıca onların kuzeyde olduğunu nasıl anladın?
Siz görmediniz ama kayadan atladığımızda büyük bir taşın üzerindeki karları temizledim ve yosun tutan yönü buldum.
Hı? Hı?
Kuzey yönleri yosun tutar.
Hı?
Haritaya bakınca batı yönünde kanyonları gördüm. İn o tarafta değil. Bunu zaten biliyoruz. Güneyde de büyük bir göl işaretliydi. Biz doğudan geldiğimize göre geriye bir tek kuzey kaldı. Şimdi ise kuzeyi bulmak için ağaçların tepelerine bakacağız. Ağaçların kuzeye uzanan dalları diğerlerine göre daha azdır. Ağaçları takip ederek gideceğiz. Merak etmeyin, bu iş bende.
Sana güveniyoruz Talay. Harika bir izcisin. Hadi tipi başlamadan harekete geçelim artık. Ha? Hey, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Hı? Halıların hepsi burada.
Kızgan! Hayır! Dur! Ha? Ha? Ah kızgan, ah! İyi misiniz? Hı?
İyiyim. Daha iyi olmuştum.
Ha?
Kızgan sen?
Buradan nasıl çıkacağız?
Aa, Günçiçek ne yapıyorsun?
Bizi buradan çıkaracak ipi arıyorum.
Hı? Hı?
Ama bu ipi dışarıda sağlam bir ağaca geçirmemiz gerekiyor.
Hmm. Ha, o iş kolay. Ben atarım. Hı? İşte oldu. Hadi çıkalım. Tuzak burada olduğuna göre Alkar'la Mortak uzakta değiller. Hadi zaman kaybetmeyelim.
Hı hı. Hı? Şuraya doğru gitmeliyiz.
Aferin Kızgan.
Bu izler bizi tehlikeye götürecek. Dikkatli olalım.
<laughs> Benim göbek adım tehlike. Tehlike Talay. <laughs> Kızgan.
Bir, iki, üç.
Hop. Şimdi
Çok iyi fikirdi Talay ama çabuk olalım. Şimdi üşüyen herkes bizi bekliyordur.
Haklısın. Hem biz de üşüdük. Aa, aa, arabanın üzerindeki dokuma tezgahını almayı unuttuk.
Dokuma tezgahını bilerek bıraktım. Alkar ve Mortak kendi halılarını dokusunlar. Yazık, hem ısınsınlar hem de bizimkilerden uzak dursunlar.
Haklısın Aybek ama bir sorunumuz var.
Ne oldu?
At arabası gitti. Halıları obaya nasıl götüreceğiz?
<laughs> Benim aklımda bir şey var.
Aa, bakın, hayat ağacı motifi. Nenem söylemişti.
Bu motif uzun yaşamayı temsil edermiş. Şu da kahramanlığı temsil eden koç boynuzu değil mi?
Bu motiflerin hepsini merak ediyorum.
<laughs>
Umarım obadakiler sıcacık bir kış geçirir.
İşte böyle çocuklar. Obanın kahramanları güzelim Türkmen halılarını obaya geri getirmişler.
Peki tezgah ne olmuş dede?
Alkar ve Mortak arabada bir hayli yol alıp başları üstüne düştükten sonra iyice düşünüp tezgahla kendi halılarını, kilimlerini dokumuşlar. <laughs> Ben de söz çok, sizde uyku yok. Hadi bakalım, herkes çadırına.
Bence siz boyayı karıştırın. Kızganla biz daha iyi dokuruz.
Neden? İşte buradaki motifi dokuyoruz şimdi.
İyi ama o küpe motifi. Evlenmek isteyen genç kızlar o motifi dokurlarmış.
Hı?
Ha?
<laughs>